Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hayrat Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7. dersimize geldik. 7. dersimizin konusu esre değerli arkadaşlar. Esre harflerin altında bulunur değerli arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi harflerin altında bulunur. Daha önceki derslerde üstünü öğrenmiştik. Üstün harflerin üzerinde bulunur. Esre ise harfin altında bulunur değerli arkadaşlar. Peki esre harfleri nasıl okutur? İnce harfleri i, kalın harfleri I sesiyle okutur. Genel olarak ince harfleri i, kalın harfleri de I sesiyle okutur. Bismillahirrahmanirrahim deyip örneklerimize geçelim. Ben okuduktan sonra sizler de benden sonra tekrar ederseniz daha iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz değerli arkadaşlar. Felaki, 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 hatabi, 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 kalemi, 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 beledi, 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 kameri, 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 ezine, ezine, ezine. Şimdi bu harekelere bakalım değerli arkadaşlar. Bu neydi? Üstün. Bu neydi? Esre. Bu neydi? Üstün. Evet değerli arkadaşlar. Tekrar edelim. Ezine, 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 vesi'a, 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 hamide, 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 semi'a, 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 rahime, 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 meliki, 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 tezidi, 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 kezibi, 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 arimi, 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 akimi, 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 ta'ami, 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 feraşi, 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 felahi, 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 kâmeti, kâmeti, kâmeti. Niye burada bir elif miktarı kadar uzattım değerli arkadaşlar? Çünkü burada med harfi olan elif bulunmakta. O yüzden bir elif miktarı kadar uzatıyorum. Kâmeti, kâmeti, maliki, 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 Mekabira, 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 mesakine, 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 menazile, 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 kevaibe, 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 selasile, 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 meşariki, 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 menakibi, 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 mearici, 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 medaci'i, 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 savaiqi, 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 sadikati, sadikati. Burada iki sefer bir elif miktarı kadar uzattım. Neden değerli arkadaşlar? Çünkü burada iki sefer med harfi olan elif bulunmakta. O yüzden iki sefer bir elif miktarı kadar uzattım. Sadikati, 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 naziati, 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 salihati, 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 qanitati, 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 hafizati, hafizati, hafizati. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde bu dersimizi de bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.